Antik Mısır'dan Kalma Mumyalanmış Dev Parmak. Sadat şehrinde keşfedilen şaşırtıcı miras. Nagib'in efsanevi soyundan gelen dev parmak. Nisan 1988'de İsviçreli kulüp sahibi Gregor Sperli, eski Mısır kültürü hakkında bilgi edinmek için bir arkadaşının tavsiye ettiği birkaç kitapla Mısır'a gitti. Bu, onun hayatını sonsuza dek değiştiren bir yolculuk oldu. Mısır'a yaptığı bu gezi sırasında Sperli, orada herhangi bir biyolojik kozmik enerji olup olmadığını görmek için sık sık büyük piramitleri ziyaret etti. Amacına ulaşmak için kuyulara indi, müfettişlere rüşvet verdi ve çeşitli lahitlerin içinde sonsuz saatler geçirerek bir güç kaynağına dair kanıt bekledi. Ama boşuna. Sperli büyük piramidin tepesine bir şişe su koyarsa, kozmik enerji nedeniyle patlayacağına inanıyordu. Deneyi gerçekleştirdi ama ne yazık ki hiçbir şey olmadı. Sperli'nin yolculuğunun sonlarına doğru kaldığı oteldeki barmaid ona ilginç bir yolculuktan bahsetti. Barmaid Sperli'ye baktı ve onun olağandışı olaylarla ilgilendiğini fark etti. Sperli'nin ilgisini çekmiş ve yolculuğa katılmaya karar vermiş. Tatilinin ikinci ve son gününde sabah erkenden bir taksi onu gideceği yerden aldı. Barmen şoföre adresin yazılı olduğu buruşuk bir not gösterdi ve yolculuk başladı. Nagib'in gizli mirası, fahişenin eşyaları keşfedilmişti. Kahire'nin yaklaşık 100 kilometre kuzeybatısındaki Sadat şehri yakınlarında Bill Hooker'ın evine 2 saatlik bir yolculukla ulaştılar. Bir çiftlikte durdular ve Sperry burada Nagib adında yaşlı bir çiftçiyle tanıştı. Nagib, eski bir mezar soyguncusu ailesinin soyundan geliyordu. Nagib'e atalarından değerli eşyalarla dolu iki çizme miras kalmıştı ve Nagib yıllar içinde iyi bir gelir elde etmişti. Çalınan hazineler batılı turistlere satılıyor. Onlar da elde ettikleri gelirle Nagib'in arazisini satın alıyordu. Ancak Nagib'de ailenin 150 yıldır sahip olduğu ve hiç satmadığı bir eşya vardı. Bu malları çok az insan görmüştü. Nagib maddi sıkıntılar içindeydi. Bu yüzden Sperli'ye bu özel eşyaya bakmasını, fotoğrafını çekmesini ve 300 dolar karşılığında saklamasını teklif etti. Sperli tahta bir banka oturdu. Nagip tahta kutuyu çıkardı ve kapağını açtı. Küf kokusunun ortasında dantelli bir deri beze sarılmış uzun bir paket çıkardı. Deri kumaşın altında eski, yıpranmış bir kumaş garip bir şeyi sarıyordu.
Nagib paketi açtığında gri kahverengi dikdörtgen bir nesne gördü. Sperry merakla ona baktı. Birdenbire elinde mumyalanmış dev bir parmak tuttuğunu fark etti. Parmak en az 35 santim uzunluğunda ve 6 santim kalınlığındaydı. Sperry parmağı detaylı bir şekilde inceledi ve elinde antik bir organik insansı nesne tuttuğunu keşfetti. Parmak anatomik olarak eksiksiz görünüyordu ve yer yer parçalara ayrılmıştı. Deri yer yer yırtılmıştı ve birkaç milimetre kalınlığındaydı. Kuru deri kıvrımları arasında mantar enfeksiyonu izleri vardı ve tırnaklar gevşekti. Derinin yüzeyi fareler tarafından kemirilmiş gibi yer yer hasar görmüştü. Kemiklerde odunsu bir his vardı. Parmakların alışılmadık büyüklüğü karşısında şaşıran Sperry, sahibinin en az 5 ya da 6 metre, 16.40 ya da 19.68 fit boyunda olması gerektiğini düşündü. Şüpheciliğe sürüklenen Nagib, sandıkta bulunan başka bir eşyaya işaret etti. Birçok belge içeren deri bir dosya klasörü. Klasörde bir orijinallik sertifikası, Arapça ve Latin harfleriyle yazılmış belgeler, bir parmağın Polaroid fotoğrafı ve 1960'larda çekilmiş bir röntgen vardı. Çiftçinin oğlu, Kahire'deki bir hastanede çalışan bir arkadaşı aracılığıyla olayı araştırdı. Seminal parmağı röntgen filmiyle karşılaştırdığında oranların ve şeklin doğru olduğunu ve röntgen filminin kendi elinin parmağı olduğunu gördü.